BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün yeni bir etkinlikle, hatta birden fazla etkinlikle karşınızdayız. Burada birkaç tanıtım yapacağım ve sizlerin de umarım fikrini almış olurum. Yorumlarda buluşalım. Kazançlı bir etkinlik olduğunu düşünüyorum dostlar. İncelemekte fayda var. Dilerseniz videomuza geçiş yapalım. Bildiğiniz üzere Gate borsası yeni bir Noel ödülü etkinliği paylaştı. 30.000 dolarlık bu ödül havuzunda sizler de etkinlikten ödül kazanabilirsiniz. Peki bu etkinliğe nasıl katılabilirim? Sizler borsaya kayıt olduktan sonra buradaki hemen katılın butonuna kayıt olarak yapmanız gereken birkaç görev var. Bu görevleri tamamlayarak sizler de etkinlikten faydalanabilirsiniz. Mesela birinci etkinlikten bahsedelim. Etkinlik süresince Gate Token'e 1 dolar eşdeğerinde ek bir varlık ekleyen kullanıcılar Gate Token Lucky Stars çekilişine katılabilir. Toplamda 1000 Gate Token Lucky Star çekilecek ve her kazanan 5 dolarlık Gate Token ödülü alacak. Birincisi bu. İkinci etkinliğimizde ise Noel Yeni Yıldızı 15.000 USDT ödül havuzunun olduğu bu etkinlikte etkinlik süresince belirlenen etkinlik bağlantısı veya kole özel bağlantı üzerinden, yani bizim üzerimizden kaydolan ve herhangi bir kripto para birimiyle 100 dolar spot ticaret veya vadeli ticaret hacmini tamamlayan kullanıcılar da 1 dolar ile 20 dolar arasında toplamda Gate Token ödülü alacaklar. İlk gelen ilk alır esasına göre bu ödüller dağıtılacak. Şu an bakın ödülünüz 15 oldu. Hatta en kötü 25 oldu, özür dilerim. Etkinlik 3 Christmas Vanguard 10.000 dolarlık ödül havuzu da burada. Yapmanız gereken sıralamaya girmek. Sıralamaya giren buradaki kullanıcılar 10.000 dolarlık bu ödül havuzunu eşit olarak paylaşacaklar. Bakın 1-10 sıralamada 1000 dolar eşit paylaşacaklar. Yani ne olacak? 100, 100, 100, 100, 11, 50 sıralamada 49 kişi 2000'e böldüğünüzde burada da aynı şekilde bir ödül dağılımı mevcut. Bu şekilde bir etkinlik ödül dağılımı söz konusu. Gate Token'in startuplarından da bahsetmek isterim. Bakın burada yeni bir etkinlik var. Sizler için de çevirelim. Gate Token'in fiyat artışı şu an %187. Hisse senedi diyor %6.11 APR'lik bir sizlere bir staking oranı sunuyor. Başlangıç madenciliğiyle bu oran yine aynı dolaylarda. GT Holder özel airdroplarda tahmini APR için %16 demiş. Yapmanız gereken startup sekmesine tıklayıp startup üzerinden kar elde etmeniz. Ve bakın gördüğünüz üzere sizler de burada startup'a çok küçük bir tutarla katılabilirsiniz. 10 dolar değerinde spot varlık tutan ve her gün bir sürü ücretsiz token kazanabileceğiniz bu startup platformunda 15 Aralık'ta mevcut olan tüm ücretsiz airdropları buradan keşfedebilirsiniz demiş. Yapmanız gereken zaten buradaki linki tıklayıp gerekli sayfaya ulaşmak. Gördüğünüz üzere mesela bu 0 dolar free to claim demiş. SAS. Sonrasında bakalım aynı şekilde Eva, FOMO, ücretsizleri sizler de buradan inceleyebilirsiniz. Etkinlik hakkında anlatacaklarım buraya kadardı. Eğer herhangi bir başka sorunuz olursa YouTube kanalımızdan yorumlar kısmında bana sorabilir ve Telegram sohbet Duyuru kanallarından da aynı şekilde benimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esenle kalın.